Dün yayınlanan Uyanış filmi Oyuncak Bebeği'nde gerçekten gizemli noktalar var. Belki de uyanışa bakış açınızı değiştirecek noktalar. Siz de o noktaları merak ediyorsanız videomu izlemeye devam edin. Videoma hoş geldiniz dostlar, ben Doruk ve bugün sizlerle beraber Uyanış filminin yeni spoiler hakkında biraz konuşacağız. Aslında buna spoiler diyemeyiz, daha çok oyuncak bebek. Ama gelin şimdi bu oyuncak bebeğin nasıl bir spoiler içerdiğine bakalım. Şu an ekranınıza koyduğum görüntüye iyi bakın. Altta gördüğünüz fotoğraf bundan aylar önce Mucize'nin çizim yönetmeni olan Nathaniel Bourne tarafından hikayesinde paylaşılmıştı. Tabii ki de konsept tasarım olarak. Ve şimdi de Amazon Mucize Uyanış filminin daha satışa çıkmayan oyuncaklarını tanıttı. Üstte gördüğünüz fotoğrafta yayınlanan tanıtım fotoğraflarından bir tanesi. Kanatlar ne kadar da benziyor. Öncelikle yine şunu da söyleyeyim. Çünkü yarım akıllı insanlar diyecek ki adamın Instagram hesabında öyle bir şey yok. Tabii ki de hikayesini attığı için gönderilerde olmaması çok normal. Ve ayrıca ben şu an ekrandaki fotoğrafı da Mucize'nin en çok tanınan Instagram sayfalarından biri olan Melay bir Ernet sayfasında gördüm. Yani yüzde yüz güvenilir bir sayfa ki yukarıda da sayfayı görüyorsunuz. Instagram'dan bakabilirsiniz. Yani Uyanış filminin oyuncağı bu konuda gönderme yapıyor. Ve bu da bize acaba film içinde Uğur Böceği'nin kanatları mı çıkacak diye düşündürüyor. Ve zaten filmin ikincisi çıkacağını düşünürsek ve filmin dolu dolu olduğunu da düşünürsek böyle bir şeyin olması gerçekten güzel ve mantıklı olur. Yaklaşık iki hafta önce Mucize Uyanış filminden yeni bir spoiler yayınlanmıştı. Şu an ekrana koyuyorum. Hem kendisini hem de incelemesini kanalımda yayınlamıştım. İzlemediyseniz o videoyu da izleyin. Ne alaka diyeceksiniz? İnceleme videomda sizlere iki farklı teori sunmuştum ve o teorilerden bir tanesi de Uğur Böceği'nin güçlerinin artacağıydı. Eğer o teori doğru çıkarsa ki bununla alakalı kanatlarının çıkması çok normal olacak. Yani bu iki spoiler da bağdaşmış olacak. Tabii ki de olmayabilir, bunu zaman gösterecek. Ayrıca Uyanış filmi bu yıl içerisinde kesin olarak vizyona girecek. Ancak Uyanış filmi hakkındaki spoilerlar bu kadar değil. Bir diğer spoilerımız ise şu. Marinette en yakın arkadaşları ile dışarıda bir gala gecesine ve belki hayatın en büyük ifşasına hazır. Anlıyoruz ki Marinette'in kimliği ifşa olmak üzere ve belki de olacak. Ve şunu da biliyoruz ki Uyanış filminin ikinci filmi gelecek. Yani bu filmde her şey oldu bitti olmayacak. Ve ayrıca bir diğer spoilerımızda ise söylenen şey Uyanış'ın ilk film, filminde gizli kimliklerin ortaya çıkacağı. Yani burada Marinette'in kimliği kesin olarak ortaya çıkacak. Ve bunu en yakın arkadaşları bilecek. Adrian da yakın arkadaşlarına dahil mi orasını bilemem. Çünkü bildiğimiz gibi filmde olaylar klasik mucizeye göre değişik işlenecek.
Yani bakarsanız Marinette ile Adrien birbirlerinin kimlikleri öğren- öğrenmiş, ikinci filmde de dünyaya karşı savaşıyorlar. Yani klasik mucizenin yüz yirmi kusur bölümde yapamadığını iki filmde yapacaklar. Evet, hakkında konuşulacak şeyler bitti. Eğer siz de bu konular hakkında bir düşünceye sahipseniz yorumlarda belirtmekten kaçınmayın. Yani yorum yapın, like atın, etkileşimi artsın. Ben de daha bir iştah, iştahla, daha bir motive olarak sizlere video hazırlayayım. Bir de abone olmanız gerçekten önemli ya. Bir bin abone olalım artık. En azından bildiğiniz gibi beş bin beş yüz aboneli kanalım haince kapatılmıştı. Neyse, o konuları da konuşmak istemiyorum. Yani en azından bir bin aboneyi görelim. Evet, bugünlük benden bu kadar. Umarım videomu sevmişsinizdir. Dediğim gibi istediğiniz videolar varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Az önce saydığım şeyleri yaparsanız sevinirim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hadi eyvallah.